Şöyle bir adet PlayStation 5 arkadaşlar.
Bir adet güvenlik kamerası.
Bir adet bilgisayar, bir adet tablet, bir adet daha tablet,
Bir adet TV Box arkadaşlar.
Bir adet daha bilgisayar arkadaşlar.
Bir adet televizyon arkadaşlar, PlayStation'dan hariç. Bir adet süpürge ve günün kahramanı.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Olcay. Bugün sizlere Keenetic Hero DLS modem ve body'sinden bahsedeceğim. Ama böyle bir bahsedeceğim ki arkadaşlar, bu hepimizin yaşadığı sorunlar olacak ve benim yaşadığım sorunlar olacak. Siz de bundan kendinize bir ders çıkaracaksınız. Yani bu bir kutu açılış videosu olmayacak. Yaklaşık bu Keenetic ile olan bağım bir yıla dayanıyor diyebilirim. Şu anda zaten ürünün kutusu açılışı olmayacak. Ama ürünün üzerinden basitçe geçelim arkadaşlar. Nelerden bahsetmiş? 4K kesintisiz video oynatma diyor. Siber tehditlere karşı güçlü koruma diyor. Kolay kurulum diyor. Mobil uygulaması gerçekten aktif, oradan bahsetmiş. Güçlü ağ ve depolama kişisel bulutu var arkadaşlar. Öyle bahsetmiş. 3 yılda garantisi var ürün. Ürünün arkasını çevirdiğimizde yapabileceğimiz bir farklı senaryolardan bahsetmiş bize. Benim Keenetic'e geçme amacım, ben çok bilindik bir marka kullanıyordum. Bu markayla yeni taşındığım evde gerçekten sorunlar yaşamaya başladım. İlk önce ben kablo TV kullanıyordum arkadaşlar internet olarak. Kablo TV'de ilk yerde Kablo TV'de hiçbir internet problemini yaşamadım. Ama bu yeni taşındığım ev biraz büyüktü ve Kablo TV yoktu altyapı olarak. TürkNet'e geçtim 100 megabit hızla. 100 megabit hızla ben hiçbir verim alamadım. Yani PlayStation 5 kullanıyorum. Kullanan arkadaşlar bilir. Wi-Fi'den çekim gücünün yüksek olması lazım. Bunu alamadım. Bu yeterli olacağını düşünüyordum ama direkt Buddy arkadaşla beraber geçelim dedik. Evin koridoruna da koyalım. Ev biraz büyük. Bir de günümüzde zaten biliyorsunuz hepimiz en az 10 tane alet kullanıyoruz. 15 tane alet kullanıyoruz. Bir de 4 kişi 5 kişi yaşıyorsanız bir evde gayet sıkıntılar yaşıyor. Biz de buna geçtik arkadaşlar. İlk geçtiğimiz anlarda kurulumunu çok basit yaptım. Bununla beraber. Ürünlerin kutu açılışını yapmayacağım. Bunun da senaryolarını göstermişler arkadaşlar. Bir adet modemimiz var. 2 adet body'miz var mesela altlı üstü. Sıkıntısız, sorun yaşamadan kullanabiliyoruz. Uygulaması vesaire çok iyi arkadaşlar. Mesela bir komşunuz geldi vesaire. Bir akrabanız geldi. Direkt internetin şifresini veriyorsunuz ya da bağlantı izni veriyorsunuz. Onun internetini kısabiliyorsunuz ya da benim gibi gıcık biriyseniz eve sevmediğiniz birisi gelince onun internetini tamamen ağırlaştırabiliyorsunuz ya da evde birisiyle küstüyseniz konuşmak için bir bahane olması için de interneti kısabiliyorsunuz diyebilirim. Ürünü şöyle göstereyim arkadaşlar.
Çıkışları vesaire. Yaklaşık dediğim gibi bir yıl olacak. Hiçbir problem yaşamadan, ürünle bir bağlantı kopması vesaire yaşamadan kullandım aktif olarak. Buddy'yi de dediğim gibi koridora kurdum arkadaşlar. Gayet uyumlular zaten ikisi. Koridora kurdum. PlayStation 5'te sorun yaşıyordum. Ben bunu şey olarak düşündüm. Burada bir kablolu çıkışı var. Yani bunu benim diğer odaya takıyoruz. Salonda olduğunu düşünün modemin. Diğer odada Wi-Fi çekmiyor şey olarak, güç olarak. Yani verimli bir güç alamıyoruz. Bu arkadaşı o odaya kuruyoruz. Odada kurduğumuzda bir kablo yardımıyla kablolu olarak PlayStation 5'e bağlayabiliyoruz. Ya da Wi-Fi gücünü yeterli buluyorsanız, ben buluyorum. Kurmadım o yüzden kablolu olarak. Koridora kurdum. Koridordan odada çekim gücü sorunsuz yapabiliyoruz arkadaşlar. Buna benzer sorunlar yaşarsanız diyeceğim o ki bir iyi araştırın. Fiyatları evet biraz pahalı olabilir. Ucuz etin yahnisi de yavan oluyor arkadaşlar. Buradan söylemem gerekirse. Daha uyguna bazı modeller var mı? Var. Ama bu sizin probleminizi çözecek mi? Şöyle olmuyor ki firmalarda ben alayım kuruyum evde deneyeyim size geri iade edeyim eğer olmazsa. Öyle bir şey de mümkün olmadığı için arkadaşlar direkt siz sonuca yönlendirin kendinizi. Sonucu aldığınızda ve uzun yıllar kullanabileceğinizi düşünüyorum. Zaten kutusunda da yazıyor, faturasıyla beraber 3 yıl garantisi var ürünlerin. Bakayım aynı şekilde bunda da söylüyor. Yani internet sorununuzu çözeceğini düşünüyorum ürünün. Sayısı olarak verilere dediğim gibi inmiyorum. Ben burada kendi yaşadığım problemlerle ilgili size bir kısa video hazırladım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.